Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yine plansız bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, sevgili Ayşe Özdoğan'ın durumuyla pek çoğunuz gibi e, ben de yakından e, ilgileniyorum, merak ediyorum e, çünkü. E, bugün e, ablası Emine Erdem hanımefendi ile e, görüştüm. E, çünkü Twitter'daki yazılanlardan neler olduğunu anlayamamıştım. E, işte Twitter'da yandaş medyanın Ayşe Özdoğan'ın tedaviyi reddettiğini yazdığını, Emine Hanım'ın da bunu yalanladığını görmüş ve e, konuyu merak etmiştim. E, konunun özü şu arkadaşlar. A Y M Ayşe'nin e, durumu ile ilgili bir ara karar çıkararak e, Ayşe'nin tedavisinin hastanede olması gerektiğini, e, gerektiğini söylemiş. E, bu kararı salı gün e, alınmış. E, Çarşamba gün Ayşe'ye A Y M'nin ara kararı tebliğ edilmeden e, rutin kontrole götürülür gibi hastaneye götürülmüş. E, Ayşe'nin karardan haberi olmadığı için, hastaneye de yatacağını bilmediği için zaten hazırlıksız normal kıyafetleriyle hastaneye rutin kontroller için gideceğini zannederek cezaevinden ayrılmış. Hastaneye götürüldüğünde de işte bugün yatışı gerçekleşeceğini söylenmiş kendisine. Ve e, o da hayırdır dediğinde işte A Y M'nin böyle bir ara karar verdiğini, e, hastanede e, tedavisi olabileceğini e, söylemişler. E, fakat e, ben A Y M'nin ara kararını okudum. Hastanede e, hastane yetkililerinin, doktorlarının izin verdiği takdirde yanına refakatçi alabileceğini, e, eğer buna e, gerek görülmezse e, alınmayacağına ilişkin bir şık var orada. Ee, yine hastanede e, kendi onkoloğuyla görüştüğünde Ayşe e, bir hafta sonra, yani salıdan salıya verilen e, kararla aktif olarak tedavisinin e, başlayabileceğini söylemiş onkolog. Bu durumda bir hafta tedaviye başlanmadan e, cezaevi şeyde hastanede mahkum koğuşunda şeysiz, e, e, refakatçisiz yatmak gerektiği konusu ortaya çıkmış. E, Ayşe de biz karşılıklı konuştuğumuzda cezaevlerinin mahkum koğuşlarını çok büyük bir korkuyla anlatıyordu. E, orada bodrum katında karanlık, e, gelen yok, giden yok, sadece yemekten yemeğe işte getirilen bir yemek ve refakatçi kabul edilmediğini, cezaevinden daha beter bir durumda olduğunu korkuyla anlatıyordu. Orada yatmayı hocam hiç kimse isteyemez demişti. Dolayısıyla refakatçisiz tedavisi başlamayacağına da göre Ayşe demiş ki ben bir hafta sonra eğer tedavim başlayacaksa bu süreci cezaevinde geçirmeyi tercih ederim. Çünkü orada kendisinin bakımına ve görümüne yardım eden koğuş arkadaşları var. Cezaevi şartları buna uygun.
E, ondan sonra ona e, bir kağıt imzalatmak istemişler. Bu kağıdı imzalamanız gerekiyor diye. Ayşe de hani bakın tedaviyi ben reddetmiyorum. Sadece tedavi başlayıncaya kadar burada mahkum koğuşunda refakatçisiz kalmak istemiyorum. Bunu belirtiyorum demiş. E, orada önüne e, evet e, şerh ettiğiniz gibi e, ifade ediyor bu kağıtta diyerek o kağıdı imzalatmışlar. Tabii ki kağıtta da tedaviyi reddediyorum e, gibi bir ifade varmış. Bu anlamda e, yandaş medyanın aslında haberi tamamıyla yalan değil, fakat yanlışlık e, e, olduğu ortaya çıkıyor. E, son durumda e, şöyle bir şey var arkadaşlar. E, İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu'nun e, durumunun stabil olduğunu belirtmesine rağmen e, A Y M Ayşe'nin daha önceki raporlarına da bakarak beynindeki nüks şüphesinin arttığını, nüks durumunun ilerlediğini, ilerlediği kararını ve onun bir an önce tedaviye başlaması gerektiğine hükmederek onun için tedavi yolunu açmış oldu. İşte avukatı da durumu herhalde hukuksal yollardan, resmi yollardan olması gerektiği şekilde ifade edip Ayşe'nin hastanedeki e, refakatçili bir e, tedavisinin başlama süreci başlayacak gibi görünüyor. Bu yol açıldı gibi görünüyor. Fakat ara kararı ben okudum. Şu durumda yine e, cezasının ertelenmesi söz konusu değil. Fakat hastanede e, tedavisine yol açmış gibi görünüyor. E, güzel günlerde güzel haberler vermeyi, e, iyi duygular paylaşmayı e, diliyorum arkadaşlar. Şimdilik Ayşe Özdoğan'ın durumu bu şekildedir. Herkese e, hayırlı günler, iyi akşamlar diliyorum.